Herkese merhaba arkadaşlar. Sizi Kripto Monitör kanalından selamlıyorum. Bugünkü videomda size yeni bir siteyi tanıtacağım. Yine Tronix bazında bize TRX kazandırıyor. Pasif gelir gibi düşünün bu siteyi arkadaşlar. Yatırdığınız paraya faiz artıyor, faiz geliyor. Ve günlük olarak hepsini izleyebilirsiniz. Toplamda ne kadar faiz verecek, nasıl kullanılır, nasıl kaydolunur onu göstereceğim. Öncelikle aşağıda bıraktığım linkten siteye dahil oluyorsunuz. Otomatik olarak siteye giriyor. Yukarıda gördüğünüz gibi sistem dilleri var ama Türkçe olmadığı için browser'ın kendisinden dili değiştirebilirsiniz. Türkçe yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi açık kaynak kodlu blockchain projesi. Katılmak için her gün 100 TRX'ten başlayarak pasif gelir elde ediyor. Nasıl katılınır? Tıkladınız mı zaten? Tıklandı mı? Hemen aşağıdan geliyor. Kuralları yazıyor. Site linki, neyin nasıl olduğunu da burada da bir kısa versiyonu anlatıyor. Tabii ben daha açık konuşacağım. Daha kolay bir versiyonunu anlatacağım size. Gördüğünüz gibi Totetron sitenin ismi. Totetron'da ilk katıldığınızda şu adımları izleyin. Referral bağlantınızı bilgisayarda Tron link uzantısı hatırlıyorsanız bir önceki videolarda anlatmıştım Tron linki nasıl buraya browser'a takıyoruz ve kullanmaya başlıyoruz. 100.000 TRX'e kadar yatırmak istediğiniz tutarı seçiyorsunuz. İlk aşamada, yani ilk yatırmak istediğinizde en fazla 100.000 yatırabilirsiniz. Ondan sonra katıla tıklıyorsunuz ve cüzdandan işlemi onayını bekliyorsunuz. Şimdi canlı versiyonunda göstereceğim. Kendim de yatıracağım. Gösterme amaçlı ve kendim de kullanmaya başlarım. Kılavuz da var burada bu arada. Kılavuza bakalım. Kılavuzda diyor ki Tron blok zinciriyle bağlıdır. %100 ademi, merkeziyetçi ve topluluk temelli bir projedir. Onu da vurgulayayım. Ondan sonra burada anlatıyor. İlk mevduattan günlük karın %1. Toplamda burada gördüğünüz gibi 310, %310 kar katmış olacaksınız yatırımınıza. Her gün %1, toplamda 310 gün yapıyor galiba. Günlük pasif geliriniz gelecektir. Banka faizi gibi ama günlük, aylık değil. Karşılıklı dağıtım var. Topluluğun büyümesi için piramit sistemi gibi %10 doğrudan yönlendirme geliri gelecektir size. Kişisel olarak davet edilen kişi sayısına bağlı olarak %45 ile %10 arasında referallardan para gelecektir size. O da aynı referal sistemi gibi. Totetron akıllı sözleşmesinin P2P işlemleriyle %100 merkezi olmayan topluluk tabanlı bir projedir.
Gördüğünüz gibi ilk sırada para yatırma 100 bin, 100'den 100 bine kadar. İkinci depozitoda 300 bine kadar. Üçüncü depozitoda 900 bine kadar. Dördüncüde 2 milyon TRX'e kadar yatırım yapabilirsiniz. Döngü sayısı sınırsızdır. %310 alırken herhangi bir şekilde kazanmaya almaya devam etmek için yeni para yatırmanız gereklidir. Her defa yeni para depozito yatırdığında onun da %310'u gelecektir size aynı şekilde. Şimdi bakalım, bunu geri yapalım. Burada gördüğünüz gibi en iyi 10 sponsoru da göstereyim size. Gördüğünüz gibi ilk sıraları gösteriyor. Şu an 3 tane sponsoru gösteriyor size. Geliri günlük 5.40. Şimdi para nasıl yatırılır? Onu göstereyim. Burada herhangi birini seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 100 TRX'e bastım. Sonra yatırım yapmak istiyordum bastım. Ondan sonra accept, işlem başarıyla gönderildi. Buradan bakalım. Tamamdır. Çıktı galiba hesaptan. Smart Contract akıllı sözleşme bilgilerini görüyorsunuz burada. Toplam yatırılan TRX mevduatı 4900. Gördüğünüz gibi burada senin adresini gösteriyor. Kendi adresinizi görüyorsunuz. Sonraki gelir sayımı bu kadar. %310 gelir limiti kaldı. Yani toplamda %310 200 yatırdıysanız yatırılan toplam TRX miktarı görüyorsunuz burada 200. Ben iki kere tıkladım üstüne. O yüzden 200 TRX yatırmış oldum. Ve bana vereceği 310 geliri gösteriyor. Her gün %1 verecektir bana. Her günlük olarak yatırılacaktır. Ben 200 yatırdığım için günlük bana %1'i 2 yapar. Her gün burayı 2 göreceksiniz. 2 TRX yatırdığını. Zaten bir gün sonra bak burada sayım başlamıştır. Sayım başladı gördüğünüz gibi 24 saat devam etmeye başlıyor. Her 24 saatte bir yatırılıyor para. Burada toplam yatırılanı görüyorsunuz. Toplam ve alınanı görüyorsunuz. 0. Şimdilik hiç para çekmediğim için toplam alınan daha olmadı. Toplam şu an üyeyi gösteriyor. 22 kişi var burada. Ne kadar fazla yatırırsanız o kadar daha iyi olur sizin için. Daha çok kar olur. Bir şey de söylemeden geçmeyeyim. Yatırım sitelerinde ben bütün videolarımda hep söylerim. Kazanma şansınız kadar kaybetme şansınız da olabilir. Videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yazılan yorumlar arasında birini random olarak seçeceğiz ve toplam her hafta kazananları göstereceğiz. Ve parayı gönderdiğimizi fotoğraflarıyla beraber göstereceğim. Buna dair ayrı bir video çekeceğim. Ayrıyetten. İzlemeye devam edin. Yorum bırakmayı da unutmayın. Herkese bol şans. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.